Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz bu bebek yelek modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yeleğimiz oldukça kolay, örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği bir model. Modelimiz haroşa ve iki ters iki düz lastikten oluşmaktadır. Tek parça olarak ördüm. Arkadan başlanıyor. Omuzdan sonra bakın hiç burada kesme yok. Yani dikiş izi yok. Buradan öne devam edip tamamlanıyor. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay. İlk defa örgüye yeni başlayanların hani 1,5 günde rahatlıkla örülür. Oturulsa bir günde bile tamamlanabileceği bir model. Evet. Modelimiz 6 yaş bebek için gayet uygundur. Genişliği 24,5 yani 25 santim. Boyu da 29 santim. Evet, kol altından omuza kadar 12 santim. Ben bir de şöyle küçük bir ayıcık örüp diktim. Siz isterseniz hiçbir şey örmeden boş da bırakabilirsiniz. İsterseniz başka bir şey, herhangi bir şey örüp dikebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben size şimdi şöyle bir pembe ipim vardı. Onunla yapımını göstereceğim. Şöyle bir anti peeling ip kullandım. İpimin numarası, renk numarası 70433. 60 ilmek başladım. 39 diş haroşa ördüm. Tabii sizin ipinizin kalınlığına ve elinizin sıklığı ve bolluğuna göre sayısı değişmek şimdi gösterebilir. Şöyle ölçüyorum. 17,5, 10, yani 18 santim. Bakın şöyle 18 santim ördükten sonra Kol altına geçiyoruz. Şuraya geçiyoruz ve iki ters iki düz lastik öreceğiz. Evet. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 3 düz ördüm. Bu yukarıya doğru haroşa olarak devam edecek. Yanına 1 2 2 ters yaptım. 2 düz ördüm. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Evet. Sıra sonuna kadar böyle 2 ters 2 düz olarak örgümüze devam ediyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar 2 düz 2 ters örerek geliyoruz. 3 ilmek kaldı mı şurayı yapacağız. Bakın şurası haroşe, yukarıya doğru haroşe olarak çıkıyor. 3 ilmek kalınca 3 ilmeği düz olarak örüyoruz. Modelimizin diğer yüzünde ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği düz olarak ördüm. Bu iki ilmek hep düz olarak örülecek. Bu sırada bir önceki sırada ters ördüklerimiz düz, düz ördüklerimiz ters olacak. Yani böyle bir düz, iki düz, iki ters olarak lastik şeklinde örülecek. Şurası 12 santim. 12 santim olana kadar lastik olarak iki düz, iki ters lastik olarak örüyoruz. Yakaya kadar ördüm. Ölçelim. Bakın. 12 santim ördüm. Şimdi yaka kesimini yapacağız.
Kenardaki 3 tane haroşamı örüyorum. Omuza toplam 22 ilmek bırakacağım. 3 yine normal 2 ters 2 düz lastik şeklinde örüyorum. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. 22 ilmekte bu omuzda bırakacağım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Bu kısma da boyunu keseceğiz kalan ilmeklerimizi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ilmeğimizi kapatacağım şimdi. Bakın. 1 bu şekilde kesiyorum. 2 3 4 bakın örüyorum. Bir önceki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ilmeği kestim. Geri kalanını yine iki ters iki düz olarak lastik şeklinde sıra sonuna kadar örüyorum.
Evet. 3 diş, yani 3 ilmek haroşamı da ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimin diğer yüzünde yine aynı işlemi yapıyorum. Kenardaki 3 ilmek haroşamı ördüm. Bütün ilmekleri göründüğü gibi düzü düz, tersi ters lastik örüyorum sıra sonuna kadar. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Bakın. Burası böyle arkaya doğru dönecek. Şu lastiğin bitimi haroşanın başına kadar bu şekilde örüyoruz. Ondan sonra şurada bir arttırmamız var. Orayı göstereceğim nasıl yapıldığını. 2 ters 2 düz olarak buraya kadar geliyoruz. Sıramın sonuna geldim. 3 ilmek bıraktım. Bakın. 3 ilmeği de haroşa olarak ördüm. Bu önden de arkadan da haroşa olarak bu 3 ilmek örülecek. Bakın şu yakanın kenarı olacak. Kol kenarını yaptığımız gibi bu yaka kısmını da 3 haroşa olarak örülecek. Evet.
Aynı şekilde şöyle katlanıp şu kısmını öreceğiz şimdi. Şuradan şurası omuz olacak. Aynı şekilde 3 ilmek iki kenardan haroşa olarak diğer ilmekler iki ters iki düz olup buraya gelene kadar, aynı hizaya gelene kadar örüyoruz. Evet, ön tarafı da ördüm. Yani ön kol altını, yani arka kol altına kadar ördüm. Bakın biraz birkaç sıra fazla ördüm ki yani ense biraz aşağıya düşsün. Ense boyun oyuntusu belli olsun diye. Şimdi artırma yapacağız. Burada 16 ilmek kesmiştik. Onları tekrar artıracağız. Bir de şurası düğme kısmı üst üste gelecek. Buraya da 6 ilmek daha ekleyeceğiz. Yani 6 ilmek de buraya fazlalık ilmek atacağız. Burası 16 ilmek eksiltmiştik. 6 daha 22 ilmek artıracağız. Bu artırmaların yarısını bir tarafa, yarısını bir tarafa koyacağız. Yani 11 bir tarafta artırma yapacağız. 11 bir tarafta artırma yapmış olacağız. Şimdi başlayalım. Bundan sonra artık haroşa öreceğiz. Artık lastiği bitiriyoruz. Bir, iki tane ördüm. Bir diğerini örüyorum. İpi çıkartmıyorum. Bakın şöyle ipi çıkartmıyorum ve bir de şu arka tarafından örüp bir tane arttırmış oldum. Bir, iki tane ördüm. Üçüncü ikinci artırmamızı yaptım. Bir ördüm. Bir arkadan aldım. Üçüncü artırmamız oldu. Arka taraftan aldım. Dördüncü artırmamız. Beşinci artırmam. Altıncı arttırmam.
7. arttırmam, 8, şöyle yapayım. 9. arttırmam, 10, 11. arttırmamı yaptım. Sıramı tamamladım. Artık önden de arkadan da haroşa örüyoruz. Bir de size düğme yerini, yani ilmek kesimini de göstereyim. Evet, şu iki ilmeği birden kestim. Bir doladım. Yani iki ilmeği bir ördüm, bir doladım. Evet, diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz ve bundan sonraki sıraları böyle önden ve arkadan düz olarak örüp sıra aynı boya gelene kadar örüyoruz. Yani hiçbir şey yapmadan artırmamızı yaptıktan sonra arada ben 11 sırada bir ilik açtım. Siz daha az veya daha çok da yapabilirsiniz. 11 diş haroşadan sonra tekrar ilmek açtım ve arkaya boyu olana kadar ördüm.
Evet, yeleğimi ördüm. Haroşa olarak aşağıya kadar ördüm. Arkayla aynı sayıları tamamladım. Diğer tarafı da aynı buradan arttırarak aynı işlemi yaptım. İlmekleri yakada olduğu gibi kapattım. Yakada yaptığım işlemi yaptım. Sonra iki tarafı tersten üst üste gelecek şekilde diktim. Bakın şu iki yandan. Yanlardan, sadece yanlarda dikiş var. Yanlardan birleştirdim. Sonra düğmelerini diktim. Ben 11 diş haroşadan sonra ilik açtım. 4 tane düğme bana yeterli oldu. Sonra şuraya çiçek yaptım. Ortalarına da bir tane inci diktim. Şimdi bir tane daha yapacağız. Beraber yapacağım, göstereceğim size. İsterseniz siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Boşta bırakabilirsiniz. Hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Öyle de çok güzel duruyor. Böyle ölçelim. Genişliği 25 santim. Boyu da bakın şöyle 29 santim oldu. Şimdi şu çiçeğin yapılışını beraber yapalım. Ben şöyle sihirli halka yaptım. Bir zincirle sabitledim. 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine bir kere doladım. 1 2 3 defa da boşalttım. Bir kere doladım. Üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Sihirli halkamın içine sabitledim. 1 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 1 2 3 defa da boşalttım. Bir kere doladım.
3 defa da boşalttım. 1 2 zincir çekip aşağıya sabitledim. 2 zincir çektim, bir doladım. Üçlü trabzan yaptım. Bir kere doladım. 3 defa da boşalttım. 1 2 zincir çektim. Bir kere dolayıp 3 defa da boşalttım. 1 2 zincir çektim. Halkanın içine tutturdum. 2 zincir çektim. Bir doladım. 3 defa da çıkardım. Şimdi ipimizi çekerek sıkılaştırıyoruz. Bir zincir çektim. Şu arkada herhangi bir yere tutturup sabitledim. Bir zincir çektim. Dikmek için ipim biraz uzun bıraktım. Kestim. Şöyle bir kere de düğüm atalım ki daha çıkmasın. Evet. İpimizi geçiriyoruz. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Bunu şöyle tutturuyorum. Şöyle ortasında da bir tane incim var. Onu dikiyorum.
Daha sonra şöyle yapraktan alıyorum. Şöyle aradan yürütüyorum. Birkaç tane de diğer yapraktan alıyorum. Şöyle aradan ipimi yürütüyorum. Aradan yürüttüm. Tekrar yaprağı tutturuyorum. Bu şekilde bütün yaprakları tutturdum. İyice dibe gidiyorum. Bir düğüm attım. Tekrar şöyle alttan yürütüyorum çiçeğin dibinden. Tekrar şöyle geçirip bir düğüm attım. İpimi dibinden kesiyorum. Şöyle yaprakları da elimle düzelttim. Ve söylediğim gibi siz farklı figürler de yapabilirsiniz. Bunun yapımı da çok kolay. Size fikir olsun diye yaptım. Bakın. Çok da güzel durdu. Evet, dediğim gibi yapımı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların, yeni anne adayların kolaylıkla yapabileceği bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Hayata her zaman gülümseyerek bakın. 11 diş haroşadan sonra tekrar ilmek açtım ve arkaya boyu olana kadar ördüm.